Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın üç yüz kırk dokuzuncu sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyoruz. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçeceğim. Sonra sayfayı detaylı an-, anlatacağım arkadaşlar. Tabii şunu da söyleyeyim. Sizler de bu vid-, bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Eûzu, boğazdan. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın ne suresi? Suretun Nur. Nur suresi. Besmele'yi çektik. Devam ediyorum. Suratün. Bakın sü ince arkadaşlar. Sü ince. Suratün. Tün derken tenvinden sonra elif gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani tün e. Bu şekilde. Enzelne derken burada bakın cezim nununda ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Z keskin. E, Suratün enzelnaha ve feradnaha ve enzelne. Yine burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz şu cezim nununda. Ve enzelne, şu Z keskin. Fiha uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Fiha ayatim be derken burada arkadaşlar iklap tecvidi var. Bir elif miktar dudaktan tutuyoruz. Ayatim beyinatille derken tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bilâgunne tecvidi var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Beyinatil leallekum tezekkerun. Z peltek. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ezzaniyetu vezzani. Z keskin. Ezzaniyetu vezzani feclidu. Cim harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Feclidu kulle vahidin minhum. <clears throat> Minhuma derken bakın ilk önce şunu söyleyeyim. Burada idgam meal gunne tecvidi var. Bunu bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Vahidin minhuma. Minhuma derken <clears throat> burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Minhuma mi'ete celdeh deyip durduk. En sonunda da e, bakın bu şekilde T gelirse nasıl duruyorduk? Şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada H harfi kalıyor. Bir de arkadaşlar bakıyoruz son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman. Dolayısıyla burada <coughs> cezimle H var gibi duruyoruz. Celde bu şekilde. Devam edelim. Ve la lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Ve la te'huz. Bakın cezimle elif birazcık vurgulanıyor. Te'huz. Hu boğazdan Z peltek ve ince. Huz kümbi derken burada dudak ihfası var. Ne yapacağız? Bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Kümbihime ra'fetü. Bakın cezimli elif birazcık vurgulanır. Ra'fetün fi dini. Bakın burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ra'fetün fi dinillahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapıldığı için ince okunacak. Burada da ar ardı arda iki tane ihfa tecvidi var. İn Kuntum. Bu şekilde okunuyor. Tu'minu. Cezimli elif birazcık vurgulanır. Bakın e, cezimli elif var. Tu'minune billahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa ince okunuyordu Allah lafzı. Billahi vel yevmil ahir. H'yı boğazdan ahir. Bu şekilde. En sondaki ra bakın cezimli oluyor. Ra harfi cezimli ise ne yapıyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Öncesindeki harfin harekesi altta. Dolayısıyla ra harfi burada ince okunacak. Yani duracağımız zaman burada ince duruyoruz. Ahir. Bu şekilde. Devam edelim. Vel yeşhed derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Vel yeşhed azabehuma. A boğazdan Z peltek ve ince. Azabehuma ta. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. Hadır uzun okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Daifetümmi derken burada da idgam meal bu ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Daifetüm minel müminin. <laughs> Bakın cezimli elif birazcık vurgulanıyor. En sonunda da meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ee, devam edelim. Ezzani la. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Unutmayın. La yankihu. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Yankihu illa. Lam elifte yine bakın tek bir hareke var. Yani cezim ve şedde hareke değildir. Unutmayın. Tek bir hareke var. Dolayısıyla bir elif uzatıyoruz. İlla zaniyeten ev derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Zaniyeten ev müşrike deyip durduk. Bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece H harfi kaldı. Bir de genel kurallaydı. Duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşürdü. Dolayısıyla burada H har cezimli H var gibi duruyoruz. Ev müşrike bu şekilde. Devam edelim. Vezze keskin. Vezzaniyetu la. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. La yankihuha. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Yankihuha. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Ha illa. Bakın burada da <laughs> ne var? Bir elif uzatma var. Yani lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. İlla zanin. Z keskin. Nin derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Zanin ev. Müşrik deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Devam edelim. Ve hurrime. Zalike. Z peltek verince zalike alel müminin deyip durduk. Cezimli elif var. Burada birazcık vurguluyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Vellezine yarmünel. Bakın ra harfi cezim almış. Öncesi harf üstten bağlanıcı. Ra harfi kalın okunacak. Yarmünel muhsanati sümme. Sü peltek verince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Sümme lem ye'tü. Cezimli elif birazcık vurgulanıyor. Tü uzatıyor bir elif. Ye'tü bi er. Bakın ra harfi cezimli. Öncesi harf üstten bağlanmış. Ra harfi kalın okunacak. Elif burada ince okunacak. Çünkü elif ince bir harftir. Bi er be'ati şuhedâe.
Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Şuhedâe feclidu. C harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fecliduhum. Semanine. S peltek. Semanine. Celdete. Celdetevve. Bakın burada da idgam meal ne var? Gunneli bu şekilde birazcık bağlı, ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Celdetevvele. Lam elifte tek bir hareket var. Bir elif uzatıyor. Ve la tekbelu. A harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tekbelu lehum şehadeten ebede. Burada da <clears throat> bakın ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Şehadeten ebede. Bakın D de burada bir elif uzatıyor arkadaşlar. Yani iki üstünle bitiyorsa son harf nasıl duruyorduk? Tek üstün var gibi okuyorduk ve bir elif uzatıyorduk. Öyle duruyorduk. Devam edelim. Ve öyle bakın ö'nün altında gasr var. Bu ne demek? Ö'yü asla uzatmayacağız demek. La'yı de ne yapıyoruz? Ee, bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ve ulaike humul fasikun deyip durduk. En sonda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İllellezine Z peltek ve ince <laughs> tabu min ba'di. Bu burada da iklap tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz dudaktan. Min ba'di zalike. Dudaktan tutuyoruz. Min ba'di zalike. Z peltek ve ince. Şu çeker işaretinde mutlaka bir elif tutma, uzatmamız gerekiyor. Zalike ve as. Bakın sat kalın, elif ince. Ve aslahu deyip dur, durduk. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. <laughs> Fe innallâhe gafurun. Bakın ga boğazdan gafurur rahim derken burada tenvinden sonra ra gelmiş. İdgamı bilagunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bu ra harfini şeddeli okuyoruz. Rur ra. Bu şekilde en sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Vellezine z peltek ve ince. Vellezine yarmune. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için kalın okunacak. Yarmune ezvacehum. Z keskin. Ezvacehum ve lem yekullehum. Cezimli nundan sonra lam gelmiş. İdgam bilagunne var. Ee, ne yapacağız? <coughs> Şu la, lam harfini şeddeli okuyacağız. Yekulle. Bu şekilde. Yekullehum. Şuhede. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Şuhede illa. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İlla enfusuhum. Bakın burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Enfusuhum. Feşehadetu ahadihim erba'u. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanan için ra harfi kalın okunacak. Erba'u şehadetim bi derken burada da iklap tecvidi var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir elif miktarı tutuyoruz dudaktan. Şehad, şehadetim Billahi. D de uzatıyor. Şehadetim billahi. Allah lafzı ince okunacak. <clears throat> Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Lam elif durağında durmuyorum. Billahi deyip devam ediyorum. İn, devam edelim. Şeddeli nun var. Bakın bir elif tutuyoruz. İnnehu. Hü de bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli ise uzatılırdı. İnnehu lemines sadikin <clears throat> deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. <coughs> Vel ha boğazdan hamisetü enne şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enne la'netallahi. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanıyor. Dolayısıyla kalın okunacak Allah lafzı. Aleyhi. A boğazdan hi burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Bakın cezim ve şedde hareke değildir. Aleyhi in kâne minel kâzibîn deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve yed derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Bakın ve yed ra ü derken bakın şu ötre küçük küçük elife ait. Küçük elif yani burada okunan elif harfi. Ama ö burada uzatmıyor. Çünkü altında gasr yazıyor. Bu ne demek? Ö'yü asla uzatmayacağız demek. Ve yed ra ö anhel. Burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Anhel azabe. A boğazdan eze peltek. En teşhede derken burada bakın şurada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. En teşhede erba'a. Ra harfi cezimli. Öncesi harf üstten bağlanan için ra harfi kalın okunacak. Erba'a şehadetim bi <coughs> derken burada da iklap tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif e, tutuyor, tutuyoruz dudaktan. Şehadetim billahi innehu. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Hü de bir elif uzatıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. İnnehu leminel kâzibîn deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Vel ha boğazdan hamisete enne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enne gadaballahi. Allah lafzı kalın okuyacak burada. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyorsa kalın okunuyordu. Devam edelim. Aleyhe. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İn kâne derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İn kâne mines sadikin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Devam edelim. Velevle. Bakın lam elif harfi burada bir elif uzatıyor. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Velevle fadlullahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Kalın okunacak. Fadlullahi aleyküm ve rahmetuhu.
Ve burada bir elif uzatıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Ve rahmetuhu ve ennallâhe. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutacağız. Allah lafzı burada kalın okunacak. Ee, çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Ve ennallâhe tevvâbün. Bün derken bakın tenvinden sonra H gelmiş. İzhar tecvid var. Biraz ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Tevvâbün hakim. Deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet. Sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.